Kelime curriculum. Anlamı müfredat. Hikayemizde bir Milli Eğitim Bakanı var. Bakın, kırık bir sandalyeye oturtuluyor, bir anda düşüyor. Ve bu Milli Eğitim Bakanı haykırıyor. Müfredatımı çöp yapmayın, kırk yılımı verdim diyor. Bakın, müfredat bir anda çöp yapılıp bir pastanın önüne atılıyor. kırk yılım. kırk yılını müfredata vermiş bir bakan kırık sandalye hatırlıyor. Buradan kırıkı hatırlayın. Yaşlı bir bakan yıllarını vermiş. Müfredat pastanın önüne atılıyor. Çöp şeklinde dönüyor. Pastadan kırk yıl hatırlayın. kırk yıl vermiş, emek vermiş ve bu yaşlı Milli Eğitim Bakanı haykırıyor. kırk yılım verdim. kırk yılım. kırk yılım müfredat. Y D S'de en çok çıkan bir kelimeyi daha öğrenmiş oldum. kırk yılım. Müfredat.